Evet canlar, para mıknatısı olmak isteyenler, yeni ayda parayı, serveti kendine çekmek isteyenler buraya. Ne yapıyoruz? Bir ayna alıyoruz. Çünkü ayna yansıtma enerjisidir. Ve aynanın üstüne rujunuzla şöyle yazıyorsunuz. beş iki sıfır ve üç bir sekiz yedi dokuz sekiz. Tekrarlıyorum. Üste beş iki sıfır yazıyorsunuz. Alta da üç bir sekiz yedi dokuz sekiz yazıyorsunuz. Ve üzerine ve üzerine ne yapıyorsunuz? Para koyuyorsunuz. Şöyle ben bir elli lira koyuyorum ve üstüne de bir bardak su koyuyorsunuz. Yani ne oluyor? Şu şekilde bir görüntü oluyor. Önce ayna, sonra para, sonra da bir bardak içme suyu. Ve bunu ne yapıyoruz? Cam kenarına koyuyoruz bu akşam ve şöyle diyoruz. beş iki sıfır frekansını ve üç bir sekiz yedi dokuz sekiz frekansını aktive ettim. Artık servet, zenginlik, para mıknatısı, gelir artışı benimle. Ve sabahleyin e, ne oluyor? Bu suyu içiyorsunuz, parayı da bir hafta boyunca cüzdanınızda tutup sonra harcıyorsunuz.